Adamı. Baban?
Hayır.
Durumu iyi. Ama hani derler ya, öbür tarafa gitmiş gelmiş. Sen mi yaptın ilk müdahaleyi?
Ha?
Kafasını sen mi sardın yani?
Evet.
Kanamayı durdurmuşsun Allah'tan. Yoksa neyse, geçmiş olsun.
Hemşire hanım, hastanın durumu nasıl?
İyi.
Tansiyona bakıldı mı?
Evet.
Tamam. Geçmiş olsun. Babanız mı?
Hayır.
Akraba?
Yok, hayır.
Peki öyleyse? Gelin biraz çıkalım. İyi gelir. Buyurun. Biliyor musun?
Neyi?
Yani aptalca olacak ama
Ne?
ben seni
Nedir söyleyin.
rüyamda gördüm. Hayır, inan bana, doğru söylüyorum. Hem de birçok kez gördüm. Ne oldu?
Biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü ben de seni gördüm.
Küçük hanım, bu mektubu annene ver, tamam mı kızım?
Teşekkür ederim.
Canım Ayşem, gerçekten yalan söylememişsin. Yakında görüşeceğiz. Seni çok özledim. Ablam Fatma.
Olmuş, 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 olmuş işte.
Ne?
Bembeyaz olmuş, melekler gibi olmuş işte.
Ne? Ah! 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 Aman Allah'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.